Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle bir Clash of Clans videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet.
Mit mir.
Evet arkadaşlar, bu çocukla işte. Tamam.
Ja, ich bin kein Çocuk.
Ben çocuk dedim.
<laughs>
<laughs> Gülme
Sag mal, dass wir davor auch ein paar dumme Videos gemacht haben.
Ya tamam ya kardeşim ya. He he. Buna saldırsam mı? Öyle yapma Kadir'ciğim.
Ja.
Kadir'ciğim, öyle yapma lütfen.
<laughs> Kleiner Mann.
<clears throat> Kadir ne istiyorsun lan sen benden?
Mach ich auch. Guck mal, greif hier an.
<laughs> Hayır, yapmayacağım ben buna. De bayağı bir karakteri vardı maşallah. Oo lan, ben bunu niye getirdim? Geçtim. Oha, hemen buna saldırmam lazım. Allahu Ekber. Ben buradan
Hiç olmaz. Hadi hiç olmaz. Hadi hiç.
Tamam, sus ya. Tamam Kadir. Çok sinir ediyor. Lan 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 lan. Ha, yanlışlıkla koydum da.
Wir werden alle sterben.
<laughs> Biz hepimiz öleceğiz diyor. Ve Kadir, lütfen olduğunca Türkçe konuşmaya çalış.
Evet.
Ha, aynen böyle.
Okay.
Bir de okey diyor. Tövbe tövbe. <laughs> Tamam, sus. Evet arkadaşlar, bayağı para götürdük. Bayağı para götürdük. 150 bin falan aldık.
Kaugummi yaptı.
Arkadaşlar, ben şimdi bu bütün para, ben şu an kara kışla yapabiliyorum, biliyor musunuz?
Geil, will ich mal sagen.
<laughs> Ya vallahi bak süper.
Voila.
Tamam, sus Kadir ya lütfen.
<laughs> Aber reden darf ich trotzdem.
Ne?
Reden darf ich trotzdem.
Ja, ich weiß. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi büyücüler de gitsin zaten, onlar önemli değil artık. Ve çok az eşyası kalmış. Onları da aldık mı zaten işi bitiyor. Aynen. Ve arkadaşlar, şu an camideyim. Ses birazcık sesli olabilir de o yüzden özür dilerim. De şu ana kadar sadece bizim sesimiz geldi yani. O yüzden sorun yok yani, evet.
Okay.
Ne kalmış? Bu kalmış. Sonra başka bir şey kalmamış. Güzel. Amerikanmış lan bu velet. Big. Tamam. Hadi şunu da aldık. Süper oldu. Tamam. Oha, bayağı para kazandım lan.
Warte, mach mal kurz Cut.
Was?
Ich möchte dir kurz was sagen. Mach mal kurz Cut.
Bak bir saniye. Evet. Tamam arkadaşlar.
<laughs> Kaugummi.
<laughs>
<laughs> <laughs> Der daneben mir ist ein Kaugummi.
Tamam. <laughs> Şaka yaptım.
Bin ich hübsch?
Akadir ya, Allah'ım yarabbim.
Okay, ich doch.
Ben güzel miyim diyor.
<laughs>
<laughs> Bir saniye.
Stimmt doch, ich bin auch voll hübsch.
Bir de diyor ki doğru ama ben çok tatlıyım diyor. Ananı gördü.
Yallah. Bismillah.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben ne demiştim? Arkadaşlar benim klanıma gelirseniz çok güzel olur. Hem bizim klanımızın daha fazla insanları olmuş olur.
Hübsch.
Ya lütfen benim klanıma girin.
Oh.
Çünkü ismi Revengers.
Ja, evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir saniye.
Bin ich jetzt hübsch?
Hayır, sen hiçbir şey değilsin. Bir saniye.
<laughs>
Neydi? Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz değil mi? Revengers yazıyorsunuz değil mi? Sonra arıyorsunuz değil mi? Sonra güzel simsiyah bir tane bayrak gelmeli. Ve şu an gelmiyor. O Revengers. O. O bak burası güzelmiş. Çıksam mı ben kendi klanımdan? Ama hayır, onlar bana çok güzel şeyler veriyorlar. Bir saniye. Bu 10. Oo, bu daha da iyiymiş bak.
Oh!
O 6. Kardeşim benim bunun klanına gelmem lazım ben.
Mm.
Evet ya, benim bunun klanına geleyim arkadaşlar. Geliyorum. Hadi bay bay. Ama gelsem mi? Çünkü burada da arkadaşlarım var.
Ist aus dem kleinen Haus?
Bu da aynısı işte benim klanımdaki bu. Oyun bozan. Bu da çok iyi.
Oh! Geht doch in den Clan.
Ya bilmiyorum. Ben zaten bu klandayım.
Ah.
Da bilmiyorum yani. Bu klan çok güzel ya. Ne bileyim.
Ist das dein Bruder?
Nein. Bu senin abin mi diyor? Hayır. Ezik.
Der hat schon alle Farben.
<laughs> He, ne olmuş? Ne olmuş yani? Tamam arkadaşlar şu tövbe tövbe.
Happy Birthday to you, Mamula.
Tamam sus, hayır. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi ben şimdi karakter sondası için para biriktiriyorum. Karakter sondası için de bildiğiniz gibi <laughs> 1 milyon paraya ihtiyacım var arkadaşlar. Evet.
Ja, und ich auch.
Sus, para işte o kadar parayı yani o kadar iksiri biriktiriyorum yani.
Tamam. Evet arkadaşlar, o yüzden şimdilik videom bu kadardı. İnşallah videom şaka yaptım lan. Ben şimdi köy
<laughs> Guck mal.
üssülerimi göstereceğim.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bu benim normal üssüm, yani bu benim normal köyüm değil mi?
Piu.
Sonra bu var. Bu benim ikinci en iyi köyüm.
Hässlich.
Sus lan.
<laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi ikincisi bu.
Kaugummi also.
Böyle yani.
Evet.
Evet.
Aber
Sonra bunu da Mehtap isimli bir tane birisi var. O benden Clash of Clans'tan daha da iyi. O bana yardım etmiştim.
ich bin auch hübsch. Autsch.
Tövbe tövbe kardeşim bak.
<laughs>
Tamam işte bunu da o yaptı. <laughs> Şimdi savaş üstüne geçelim arkadaşlar. Tamam sus.
Ah.
Şimdi arkadaşlar ben bunu kullanmıyorum.
Pipi.
Çünkü ben bundan daha da iyisini yaptım.
Hübsch.
Şimdi bu bana göre kötü yani. Würde ich mal sagen.
<laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi bu da var. Bu da ondan daha da iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ondan daha da iyi. Daha iyi olduğu için ben de bunu kullanıyorum yani.
Guck mal, ich schieße jetzt. Piu.
<laughs>
<laughs> Machen wir gleich dann am Ende wieder live.
Nein.
Machen wir.
Was ist live?
Nein, damit die uns sehen, machen wir dann.
Das geht leider nicht. Ach so, nach dem Video?
Ja, nach dem Video.
Yani videoyu bitirdikten sonra.
Mhm. Dann machen wir noch ein Real-Life-Video. Und das schicken wir dann auf YouTube.
Also da, live kann ich noch nicht, aber
Ja, damit wir Dings sind.
also dass die uns sehen.
Damit die uns sehen. Ja.
Ja, dann sag doch, das heißt Facecam. Neyse arkadaşlar, ay.
Ja, hab.
Bu da böyle bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, o yüzden şimdilik videom bu kadar.
Oh.
İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmişseniz like atın.
Aber es kommt noch eins, seid froh.
Beğenmişseniz dislike atın ama dislike etmezseniz çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın.
Sag, dass er noch eins kommt.
Ve birazdan bir tane video daha gelir inşallah. Değil mi? Muhtemelen gelecek yani, gelmeli.
Okay.
Snake, Snake.
Ciao.
Hadi, neyse hadi bay bay. Lütfen yorum atın, like atın. Like atmazsanız dislike atın ama dislike atmazsanız ben çok sevinirim. Evet. Bugün arkadaşlar
Schreib einen netten Kommentar.
Türkler bunlar kardeşim. Alman değiller bunlar.
Ah.
Almanca bilmiyorlar, anladın mı? Belki bazıları Almanca biliyordur. Yani Almanca bilen yok diyeyim.
Okay. Okay.
Haydi bay.